Şu an bu sesi dinliyorsan, büyük ihtimalle kalbin gitmek bilmeyen bir hayaletle meşgul. Neden seni incittiğini bildiğin halde, onsuz geçen her gün, her bildirim sesi seni o kişiye geri çekiyor. Carl Jung bu durumu incelediğinde bunun ne şans ne de talihsizlik olduğunu keşfetti. O, bunun senin için gönderilmiş bir uyanış çağrısı olduğunu söyledi. O kişi senin sonsuzun değildi. O senin katalizöründü. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlersen, o ayrılığın gerçek bir kayıp değil, kendi gücünü bulman için verilmiş en büyük izin olduğunu anlayacaksın. Bu sadece bir psikoloji analizi değil, bu senin kendi kahramanlık yolculuğunun başlangıç haritasıdır. Hayatında hiç kelimelerden daha eski bir dilde konuşuyormuş gibi hissettiren o ilk bakışı, o ilk sohbeti hatırlıyor musun? Sanki yeni tanışmıyordun da onu hatırlıyordun. Jung'a göre bir ilişkiye çekim basit bir tesadüf değildir. Bu, bilinç dışının diliyle yazılmış bir mektuptur. O kişi bir fırtınanın ortasına giren bir yıldırım gibi hayatına girdi. O anlarda farklı güldün, farklı düşündün, hatta farklı nefes aldın. Ve içindeki bir ses fısıldadı, İşte bu. Ama sonra göründüğü hızda kayboldu. Sana sonsuzun olmadı. Kalmaya hiç niyeti yoktu. Peki evren sana neden kalmayacak birini gönderir? Jung, bilinç dışının hayatımızın çoğunu yönettiğini ve onu aydınlatmak için bazen başka bir insanı ışık olarak kullandığını öğretir. İki kişiliğin karşılaşması, iki kimyasal maddenin teması gibidir. Bir reaksiyon olursa ikisi de dönüşür. Senin yaşadığın kimyasal bir reaksiyondu. O kişi, ruhunun uykuda olan bastırılmış yanlarını harekete geçirmek için tasarlanmış bir çarpışmaydı. Onlar seni sakin sularda elini tutmaya gelmedi. Onlar seni fırtınanın ortasına attı ki kanatlarının olduğunu hatırlayabilesin. Seni en çok inciten o kişinin gitmesi değildi. Giderken sana neyi yansıttığını görmüş olmaktı. Onlar senin seçilme ihtiyacını, terk edilme korkunu, çocukluğunda iyileşmemiş o derin yaraları ortaya çıkardı. Bu bir ceza değildi. Bu, evrenin beklediği bir inisiyasyondu. Jung buna gölge entegrasyonu adını verdi. Gölge sadece olumsuz yanların değildir. O, kabul görmek için bastırmak zorunda kaldığın gücün, öfken ve sezgisel zekandır. O kişiye olan takıntın, aslında o kişinin sana aynaladığı o bastırılmış parçana duyduğun özlemdi. O seni kırmadı. O zaten kırık olan yerini gösterdi. Onlar sisin içindeki deniz feneriydi. Fenerin yardımıyla yürümeyi bıraktığında, fenerin artık sana ait olduğunu fark ettin.
Sen acılarına isim vermekte zorlanan, yara izlerini sürekli saklayan o insandın. Ama Jung'un dediği gibi acı düşmanın değildir. Acı farkındalıktır ve kalp kırıklığı illüzyon perdesini kesip atan cerrah neşteridir. Neden bu kişi geldi ve gitti? Jung bunun şans olmadığını, seni bütünleşmeye doğru iten beş temel neden olduğunu söylüyor. Bu nedenleri anlarsan, döngüyü kırmak için kendi içindeki kodu bulabilirsin. bir. Sahte kimliği çatlatmak. Sen, etrafındaki herkesi memnun etmek için yaşayan, sürekli bir otomatik pilot üzerindeydin. Bu kişi, hayatına bir kozmik deprem gibi girerek gömdüğün eski yaraları harekete geçirdi. Bu bir ceza değil, uyanıktın sanırken uyuduğunu gösteren bir alarmdı. İkincisi, dönüşüm kimyasını uyandırmak. O ilk karşılaşmanın neden bu kadar gerçekçi hissettirdiğini merak ettin değil mi? Çünkü bağlantı kimyasaldı, ruhunun kimyası reaksiyon verdi. Bu bir flört değildi, bu uykudaki parçalarını aktive eden ruhsal bir ameliyat gibiydi. O, elini tutup sakin sulardan geçmeye gelmedi. Kanatlarının olduğunu hatırlatmak için seni fırtınaya fırlattı. Üçüncüsü senkroniziteyi öğretmek. Kalp kırıklığın bir ceza değildi, sabırlı bir hazırlıktı. Jung buna senkronizite diyor. Tesadüf değil, anlamlı ayrılışlar. Evren sana beklediğin her şey olan birini gösterdi, sonra onu çekip aldı. Neden? Çünkü o kişi sende kilitli kalan bir kapının anahtarıydı. Evren anahtarı sana verdi ama kapıyı açma işini sana bıraktı. Sen sadece kolu çevirmeyi unuttun. dört. Kendi gücünden duyduğun korkuyu göstermek. Bu kişi sana neyi yansıttı? Belki de kendi özünde sahip olduğun ama kullanmaktan çekindiğin gücü. Onların özgüvenine hayran oldun çünkü sen kendi sesini boğuyordun. Onların kayıtsızlığına takıldın çünkü sen kendi sınırlarını korumuyordun. O kişi seni kırmadı, zaten kırık olan yerini gösterdi. Onlar sen farkında olmadan seni yönlendiren gölge parçalarının feneriydi. beş. Bireyleşme sürecini başlatmak. O kişi senin sonsuzun değildi. O senin inisiyasyonundu. Jung'un kelimesiyle bireyleşme. Kim olduğunu gerçekten anlamak için bir geçiş töreni. Egonun buna ihanet demesine izin verme. Ruhun buna yükselme diyor. Bu ateş seni yok etmek için değil, senden başkasının hikayesini yaşayan sahte versiyonunu yakmak içindi. Peki bu inisiyasyondan sonra ne yapacaksın? Artık geriye dönüp onların kapanışını bekleme, onların dönmesini bekleme. Kendi hayatına doğru yürümeye başla, o kişinin varlığının sende uyandırdığı ateşi taşıyarak. Çünkü seni bu duruma getiren kişi, seni hayatta kalma modunda bırakan sistemin bir parçasıydı. Şimdi senden bir şey istiyorum. Bu videonun altına hep birlikte yazalım.
Ben artık kayıp parçalarımı dışarıda aramayı bıraktım. Ben kendi içimin bütünlüğüyüm. Bu senin dönüşüm manifeston. Eğer bu mesaj ruhunda bir şeyler uyandırdıysa abone olmayı unutma. Burada acı çekmeyi bırakıp bilgelikle yaşamayı seçenler var. Ve unutma, bu yolculuk tek bir videoyla bitmez. Kanaldaki diğer videoları da izle. Çünkü her biri bu büyük yapbozun bir parçasıdır.